Bugün Fluffy Fall'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son piyanoyu çıkartmıştık. E, yeni pufuduk açabiliyoruz. Ne çıkacak? Okuyan Eme Yellow. Artık ayıpız. Bakalım. Tüplerde daha çok az. Oo, güzelmiş bak. Bak bu yazı yeşile, bak bu yazı mavi. Tamam, bununla oynayalım. Güzelmiş. Tamam, bir pufuduk kazanıyor. O bunun buzlarda şeyi var. I, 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 bu nasıl bir challenge? Bu nasıl bir challenge? Benim bir suçum yok. İmkansızdı. Siz de gördünüz. Bu da ben onun yani gerçekten e, şey olacaksa, onu aldığımızda ilken buz tutacaksa ben oynamam, istemem de. Yani gerçekten zorluymuş. E, e. Ta engelmiş, puan engellerden geçince oluyor. Yani bak bunu her taraf donmuş bir şekilde görebilir misin? Hayır. Ama ben birazcıkını gördüm. Arkadaşlar oyun gerçekten çok sevimli bir oyun. Derken yandım. elli gold kazandık. Yeni pufuduk açabiliyor. Ee, oyun gerçekten tatlı ve sevimli bir oyun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oyunu siz de ücretsiz bir şekilde oyuna indirip oynayabilirsiniz. Oyun daha kolay olsa olabilirmiş yani. Gerçekten güzel bir oyun. Daha kolay dediğim yani engeller daha fazla olabilirmiş. Çünkü az yani su donma şeyini ben seviyorum. Çünkü insan görmeden bir şey yapamaz ama ben yapabiliyorum. Evet, evet. Oyunun müziği falan her şey harika olmuş. Ee, ne oldu? Arkadaşlar e, videoda bir sorun çıktı. Ama iyiyiz yani, duraklatmak zorunda kaldım sadece. Yandık gibi bir şey yok.
Ya oyunda lazerler çok zorlu değil. Ama böyle daha sık olsalar da olabilirmiş. Arkadaşlar yandıktan sonra videoyu sonlandırıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abonemiz gerçekten çok az. En çok pofuduk bir, ya en çok bu oyunu sevdiğinizi biliyorum. S L kanalıma bakıyorum yani. Dikkat ediyorum. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Yandım arkadaşlar. Bay bay.